Ülkemiz nüfusunun yaklaşık yarısına hizmet veren Büyükşehir Belediye Başkanları olarak buluşmalarımızın 13.sünü Büyükşehir Belediye'mizin ev sahipliğinde kardeşliğin ve sevginin simgesi Hatay'da gerçekleştirdik. Toplantımızda Hatay Büyükşehir Belediye'miz tarafından son aşamasına getirilen Expo 2021 organizasyonuna ait başta olmak üzere tüm Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yoğun tarımsal faaliyetlerle üreticiyi kalkındırdıkları ve tüketiciyi korudukları aşikardır. İstanbul Yenikapı'da 160 belediyemizin katılımıyla 30 Eylül 2 Ekim 2021 tarihleri arasında düzenlenecek kamusal kaynakları daha adil, daha hukuki ve üyelerine hesap veren bir anlayışın hakim kılmasını birlik yönetiminden talep ediyoruz. Bu konunun takipçisi olacağımızı ve gerekirse hukuki haklarımızı arayacağımızı bildiriyoruz. Türkiye, dünyada hiçbir ülkeyle kıyaslanmayacak kadar büyük ve ciddi bir sığınmacı sorunuyla karşı karşıyadır. Sorunun ülkemizde bu denli büyük bir karmaşık hale gelmesinin temel nedeni ülkemizin bilinen ve mutabık kalınan bir sığınmacı politikasının olmamasıdır. Bu büyük sorunun ele alınma biçiminde köklü bir değişikliğe gidilmezse yaşanan sorunların daha da derinleşmesi kaçınılmazdır. Bugün itibariyle şehrimizin sığınmacı sorunu çözülmemişken hiçbir şehrimizin daha fazla sığınmacıyı kaldırma kapasitesi kalmamıştır.